Arkadaşlar ikinci video hala Masal burada, Sarp'la Sabri'nin kedisi. Masal çok dağılmıyor en azından.
Anam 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 anam.
Gerçekten o oyuncu ya, oyuncu.
Oyuncu şu an bizim kedimiz de kestane yalnız hiç kedilere saldırmıyor. Bakın tam dibinde.
Bana bir tane şey verin.
Bakın hatta kanıt bakın.
İnşallah oyuncu da sarışın da değil.
Şimdi
Uzun sopa lazım.
öyle.
Yüzüme bak.
Aralarında bayağı az mesafe vardı.
Ya anlayamıyorum senin kim olduğunu.
Kanka bak oradan oyuncu. Buradan bak oyuncu buradan bak.
Oğlum galiba şey çiftleşme dönemi. Oraya sansür koyacağım.
Bak şuraya.
Evet oyuncu o oyuncu.
Arkadaşlar bu arada orada çiftleşme dönemi sansürlük mü?
Bana bir tane sopa verin bana. Bana sopa verin.
Ya ne yapacağım sopayı?
Sopa bulun bana.
Arkadaşlar çiftleşme dönemi şu an kedilerin, bilmiyorum belki. O yüzden de olabilir. Ulan
Neydi lan?
Çüş.
Kanka sopa yok. Heh. Sopa.
Bul bir tane.
Var burada.
Arkadaşlar bomba düştü bomba.
Tam oldu ablacığım.
Ne?
O sopayla ne? Bir dakika. Poyraz videoyu sakin ol.
Dur. Momento. Sakin ol.
Sakin ol.
Evet, durdurdum hocam.
Aha bak oradan al.
Arkadaşlar 3. bölüm gelecek. Rapi de bu arada yakında kanalımızda.
Sabunla bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Şurada kestane, MC kestane.
Sabun diye bir kedi geldi. Ay köpek geldi.
Amma.
Sabun diye bir tane köpek geldi sitemize.
Evet arkadaşlar yakında Momento'nun da rapi bu kanalda, bu olaydan sonra yapıyorum bu ses kaydını, neyse.
Kestane.
O kömür müydü?
Kömür siyah olan. Oha.
Lan!
Oğlum o ses neydi?
O ses neydi? Kako değil değil mi o?
Aa burada burada burada.
Ya bırak ya.
Momento'nun rapi yayında, anlayın, şu an ses kaydı yapıyoruz. Bu olay bitti, hala birkaç kedi açtı arkadaşlar ama neyse.
Gelin gelin kedileri alalım.
Ya bir dakika bakacağım.
Arkadaşlar gelin kedileri alalım.
Neye bakacağım lan?
Bir dakika bakacağım.
Gitti gitti. Kestane burada.
Mali.
Gel kanka sen.
Çekimler. Dur. Ne oldu? Dur, tamam.
Sonra gelin.
Tamam o zaman bu son video olsun.
O konu dedi bir tane burası.